Salih Erkol'dan herkese selamlar. Bugün motorum olan Honda CBR 125'in inceleme videosunu çekeceğiz. Temel şeylerden, dış şeylerden başlayalım. Disk fren, çift pistonlu. Arka tarafta da yine disk fren, tek pistonlu. Frenler gayet iyi tutuyor, en azından benim motorum. Ben gayet memnunum frenlerinden. Lastiklerim güzel, belki de ondan dolayıdır bilemiyorum ama frenleri iyi. Bundan sonra sinyal, orijinal sinyalleri, esnek. Bir büyük olmasının nedeni daha kolay fark edilsin diye. Gömme sinyal de takabilirdim ama ben güvenliği daha önlü tutuyorum. O yüzden takmadım. İyi bence. Biraz kaba ama olsun. Vites sistemi bir aşağı 5 yukarı olacak şekilde 6 vitesli. Motor 5. viteste de gayet iyi gidiyor. 6. vitesi 5. vitesi rahatlatsın diye koymuşlar. Çıkacağı hıza 5. viteste de gayet çıkıyor yani. Bağırıyor. Bağırmasın diye 6'yı koymuşlar. O işe yarıyor yani. Çok güçlü değil 6. vites. 6'ya atınca basıp gitmiyor. Fazla bir şey fark etmiyor. Farı gayet güzel aydınlatıyor. Farları güzel. Motor su soğutmalı. Radyatöre odaklıyım. Motor su soğutmalı. Çok güzel bir özellik. Su soğutmalı olması. Konsol kısmı birazcık gariban. Burada marş, sinyal, korna, uzun kısa. Bir de burada ciglemiz var. Konsol kısmı biraz gariban kalmış. Yeterli ama. Burada motorun ısısı, devir göstergesi, kilometre, benzin göstergesi. 200 yazıyor ama 200 görmez bu motor. En fazla hadi yükledim mükledin diyelim 160. O da yüklü olması lazım. Normal göreceği 140-150. O da zar zor. Benzin kısmına gelirsek eksi bu. Bir eksi benim için. Kapak elde kalıyor. Bu bir eksisi. Honda'nın motorlarında oluyor bu genelde. Şurayı silelim. Bagajı gayet büyük.
Bagajı gayet büyük. Burada benim fitil setim var. Tamir setim var. Burası dolu, gayet dolu. Bagaj büyük. Bir polar sığıyor, bir tişört polar. Genel olarak görünüş bu. Bu motorun orijinal rengi değil. Bana motoru gören kardeş bu Kawasaki mi? Yani nereye gitsem bu motorla ilgili çok soru geliyor bana. Çok ilgi çekiyor. Gören diyor kardeş Kawasaki mi? Aa çok güzelmiş. Kaçlık bu? Kaç görüyor? Honda diyorum, şaşırıyorlar. Motor Honda CBR 125. Eski kasa. 41 binde. Full orijinal. Bana söylendiğine göre daha önce motor bloğu açılmamış. Motor 13.3 beygir. 10 Nm tork var. Başlangıç motoru olarak olabilir. Zaten başlangıç motoru videosu çekeceğim. O zaman da konuşuruz bu konu hakkında. Alınacak bir motor mu? Alınacak bir motor. Yani 5 milyara temizini bulabilirseniz alınır. Ama temizi olması lazım. Çünkü eski. Sonuçta eski. Temiz bulmanız lazım. Fazla yağmur görmemiş bulmanız lazım. O şekilde 5 milyar verilir bu motora. Gidişi gayet güzel. Ben 130 gördüm. Bassam giderdi. Pek zorlamak istemedim. Motor bu. Motorda titreşim yok. Bu çok büyük bir artı. Tek silindirli olmasına rağmen Honda nasıl yapmışsa titreşim yok bu motorda. 100 kilometreye 2,5 ile 3 litre arasında yakıyor. Ben bayağı gazlayan bir insanım. Son devirci değilim ama genelde gazlarım. Bu motorda VTEC muhabbeti var. Motor 7000 devirin üstüne çıktığı zaman bir gitmeye başlıyor. Bir evrim geçiriyor. Bir bağırmıyor, bir bağırıyor, bir gidiyor, bir sesi değişiyor. Çıldırıyor motor. Yani 125'lik ne kadar çıldırabilir? O kadar çıldırıyor. Sesi güzel. Fıtı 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 çalışıyor. 125'lik motor nasıl çalışırsa aynı o şekil, bir fark yok.
Ondan sonra rahatlık konusuna gelirsek, binen artçılar şikayetçi. Binen ıhlıya ıhlıya iniyor. Uzun bir sürüşte. Amatörleri gayet güzel. Hani beyaz yol şeritleri olur ya, tak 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 diye geçersiniz. Gayet rahat. Sürüşü bozmadan, beni yormadan, konforumu bozmadan, rahatımı bozmadan gayet rahat bir şekilde geçiyorum. Yol tutuşu mükemmel. Bilmiyorum lastikten dolayı mı değildir ama yol tutuşu gayet güzel. Virajlara giriyorum ben. Kontra yapabiliyorum gayet güzel şekilde. Ondan sonra alınabilecek bir motor. Şimdi bazı eksileri var. Onlardan bahsedelim. Motora oturduk. Depoyu tutuyoruz ya. Yokuş inerken bu depodan kayıyor. Böyle ellere doğru mecburen yükleniyoruz. Bu çok büyük bir eksi. Bu sorunu yeni kasada düzeltiyorlar. Ama bu kasada eksi. Ondan sonra ayna açısı mükemmel. Gayet güzel gösteriyor. Bu orijinal aynaları değil ama orijinal aynası daha güzel gösteriyordur eminim. Bu biraz kısa bir ayna. Gayet güzel ama kısa olmasına rağmen. Ondan sonra neyden bahsedebiliriz? Gel. Burada gayet yer var. Yani büyük bir kalıplı bir adamla binebilir bu motora. Gayet ince bir motor, küçük bir motor ama büyük bir adam da binebilir. İri bir kişi binebilir. Oturuş pozisyonundan bahsedelim biraz. Bu motor racing bir motor sonuçta. Gel, eğil biraz kameraman. Motorda parmak ucuyla basıyoruz. Depoyla tutuyoruz. Yaklaş buraya. Şuraya doğru. Ve burada biraz boşluk bırakıyoruz. Şöyle 3 parmaklık, 2 parmaklık, 4 parmaklık bir yumruk. Artık nasıl rahatınıza geliyorsa. Oturuş pozisyonu olarak ayaklar dizle depoyu sıkıyoruz. Kollar böyle olmayacak. Bastırmayacağız. Kollar rahat. Bu şekilde gittiğimiz zaman gayet rahat bir şekilde viraja da giriyoruz. Kontrol de yapabiliyoruz. Gayet rahat gidiyoruz yani. Bu kadar.
Frenlerden bahsettik. Frenler güzel. Anlatılacak parça kalitesi, parça fiyatları gayet uygun. Uygun yani. Biraz eski olmasına rağmen parçaları bulunuyor. Bu motor yaklaşık bir 5 aydır falan bende. Bana bir sorun çıkarmadı. Hor kullanmama rağmen. Parçaları da ucuz zaten. Çıkarsa ne olabilir ki? Bir zincirini değiştirdim 70 lira. Frenlerini değiştirdim 250 lira. Diskiyle beraber. Son sözlerimi söyleyelim. Son sözümü söylüyorum.
Kamera arkası.
YouTube'da yeniyim. Beğendiyseniz beğenin. Yorumlarınız önemli. Hadi kapat.